Şimdi anlatabiliyor muyum? Tanrı yok, tanrısallık yok. Bir sistem işliyor ama çok inanılmaz incelikte işleyen bir sistem.
Mıyıklı Kleopatra. Mıyıklı.
O yüzden insana düşen ilmini, irfanını, idrakını arttırmak suretiyle, derinleşmek suretiyle şu bilinci anlık teyakkuzda tutabilmek. Anlık uyanıklıkta tutabilmek. O anlık şuurlu halde tutabilmek. Olabilmek, kalabilmek, öyle seyredebilmek. O yüzden salat-ı vüstaya yönlendiriliyor insan Kur'an'da. Yani o e, bilinçte süreklilik, devamlılığı olan bilince, kop, kopmayan bilince yönlendiriliyor. Anlatabiliyor muyum? Her şey o kadar basit ki. <laughs> Değil mi? Yani o kadar ve hiç tanrısallık bir bağlantısı yok. Bir sistem. Tanrısal hiçbir bağlantısı yok. İşte şunu yaptım da bunu yapmadım da şöyleydi de günah değil de sevap değil de. Günah ve sevap kavramlarının sistemdeki anlatmak istediği şey neyse o işlev olarak. Yoksa ya işte günaha mı girdik acaba? Ha, anlatabiliyor ama bu düşünceden arın, arın diyor sana Kur'an. Anlatabildim mi? E, dolayısıyla e, seferi olmak ne demek? Sefer. Yani bugün seferi olmak ne demek yani?
Bir yerden bir yere gidip
Zaten salatın, salatın yönelişin temeli zaten iki rekattır. Yani o iki rekat e, olarak o iki rekat nasıl başlıyor? Allahu Ekber'den selama kadar değil mi? O Allahu Ekber ile selam arasındaki bilgilerin, bilginin bilincini yaşıyor muyum? Anlatabiliyor muyum? O yüzden Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'in iki rekat salatını bütün salatlarıma değişirim diyor. Nasıl bir şey ki bu? Zaten salatın temeli, hakikati ikidir. Neden ikidir? Biraz önce söylediğimden dolayı. Bilinçte o Allahu Ekber'le iftitah tekbiriyle selam arasındaki bilginin bilinci burada yaşanıyorsa olay tamamdır. Artısı hep okumaktır. Kitaptan, kitabın yüzünden okumaktır. Anlatabiliyor muyum?
O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam temelde e, iki rekat olmasına rağmen salat, yani o temel bilinç ek mukabil karşılık gelen Allahu Ekber ve selam arasındaki bilgi temel olmasına rağmen onun ona ilaveler yapıyor farzlarda. Çünkü hep en temel, en asgari kişileri esas alarak. Diyor ki bu burada biraz daha durması lazım. O yüzden öğlene iki ekliyor. İkindiye iki ekliyor. Akşama bir ekliyor. Yatsıya dört ekliyor, iki ekliyor. Değil mi? Ve bunları farz olarak nitelendiriyoruz. Ve bunun üzerine nafile öyle bir farzı, öyle bir bilinç yaşayışla beraber dahasını, yani hani bir şey yapıyorsun, bir iş veriyorlar sana, o işi yapıyorsun, işte tarlayı, eline bir tarla veriyorlar, e daha tarlada hiçbir şey yok, sürülmesi lazım, ekilmesi lazım. Önce onu bir yapıyorsun, senden istedikleri de e, işte domates olsun. Sen domatesi bir yetiştiriyorsun, değil mi? Sonra domatesi yetiştirdin, bu işin farzı tamam. Artık o domatesten sen de e, nimetleniyorsun. Artık o iş rutine döndü mü? Yani rutin derken artık oluyor değil mi? E şimdi bundan sonra ya acaba bir şey artı ne yapabilirim? Birilerine <laughs> neye verebilirim diye düşünmez misin? İşte nafileler de bunlar. Sen daha ne yapabilirim? Hani üçü beş yapayım. Yani ticaret olarak düşün. Bir temel bir iş kuruyorsun önce. Kurdun değil mi? Artık temel farz noktasında olan sistem çalışıyor mu? E bunu nasıl büyütebilirim, genişletebilirim diye düşündüğünde işte onlar nafile oluyor. Yani yararlı, yarar sağlayıcı çalışmalar. Yani sünnet diye onların isimlendirilmesi bir kısmının da e, sünnet diye isimlendirilmesi Allah Resulü'nün Allah Resulü'nün e, ümmetine aslında ekberiyet anlayışını sunmasıyla bağlantılı. Çünkü sünnet yol demek. Yani Allah Resulü e, şükreden bir kul olmayayım mı? Yani tamam yetti oldu bitti değil.
Müslüman kanaat sahibidir. Mümin ahiret için sürekli çalışandır. Peki şu te- vahdeti, tevhidi, hakikati yaşayan ya da yaşamaya yönelen için, yani oradaki sünnetle isimlenmesi o çalışmaların onun yolunu, onun yolu ne? Ekberiyet anlayışı. Sonsuz, sınırsız. Sonsuz, sınırsıza e, tamam yeter bu kadar demek, farkında olmadan onun sübhaniyetini de belki kapatmak ve kilitlemek. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yani böyle bağlantıları anlamak önemli.